Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber Brawl Stars Nulls Brawl nasıl indirilir? Brawl Stars'ın hilelisini indireceğiz bugün. Ve arkadaşlar çok basit, hiç virüs kapmıyor. Video geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açarsanız da sevinirim. Ee, hemen Brawl Stars Happy Mod yazıyoruz. Buradan ilk baştakine basıyoruz. Bakın şu. Bastık. Ee, Şuradan biraz aşağı iniyoruz ve bakın burada Brawl Stars profili var. Biraz aşağı indikten sonra diyor ki indir A P K. Hemen şuna basıyoruz. Şuradan hemen önümüze çıkıyor zaten. Hızlı indire basıyoruz. Ve şimdi e, yanımıza bir tane şey gelecek. Diyecek ki yüklemek istiyor musun falan diyecek. Bakın. Buradan Happy Mod Multirank e, P K dosyasını indirmek istiyor musun diyecek. Ben e, indirdiğim için sizden e, size öyle demeyecek. Size diyecek ki indirmek istediğinize emin misiniz? Bu türden dosyalar size e, zarar verebilir diyecek ama öyle bir şey olmuyor. Buradan böyle bir şey çıkacak. Yükleye basacaksınız. Buradan yükleniyor ve buradan aç'a basıyorsunuz. Buradan izin vere basmazsanız hiçbir şey indiremez. Hemen izin vere basacaksınız ve reklam çıktı. Arkadaşlar ve hemen buradan e, istediğiniz oyunun ismini yazacaksınız. Mesela Brawl Stars istemiyor musunuz? Başka bir oyun istiyorsunuz. Mesela burada Minecraft varmış. Minecraft yazarak hilelisini indirebiliyorsunuz. Ben Brawl Stars'a basacağım. Ve buradan Brawl Stars yazıyoruz ve indire basıyoruz. Buradan e, evet. Arkadaşlar ben de dedi ki e, daha fazla oyun indirmek için video izlemesinde de ben video izleyip hemen geldim ve buradan indire basıyorsunuz. Arkadaşlar ben daha önce indirdiğim için hemen kur dedi. Kura basıyorsunuz ve e, buradan diyor ki güvenlik nedeniyle telefonunuz bu kaynaktan bilinmeyen uygulamalar yüklemesine izin vermez diyecek ama e, e, bir şey olmuyor. Asla virüs kapmıyor. Ben her zaman denemişimdir yani. Buradan hemen bakın şu uygulamaların yüklemesine izin ver yanındaki o noktaya basıyorsunuz ve açıyorsunuz orayı. Buradan sonra yükleye basıyorsunuz. Ve yükleniyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, bir gün Nulls Brawl'da video çekebilirim. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bu videoya yirmi like gelirse nasıl hileli Clash of Clans indirilir onu göstereceğim. Ee, evet, bittiye basıyorsunuz ve Nulls Brawl'ınızı oynayabilirsiniz. Görüşürüz, bay bay.